Gülşen'in Hayal Dünyası'na hoş geldiniz. Bu mübarek Ramazan ayında Rabbim bütün oruçlarınızı kabul etsin, ibadetlerinizi kabul etsin. Ee, Ramazan pidesiyle karşınızdayım. Şimdi çok kolay bir tarif paylaşacağım sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerimi sırasıyla e, söylüyorum. dört su bardağı un, bir su bardağı su, bir su bardağı süt, ılık olacak suyumuz ve sütümüz. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı maya, bir yumurta beyazı, bir tatlı kaşığı tuz, üzeri için bir yumurta sarısı ve susam, isterseniz çörek otu. Ramazan pidemiz için ilk olarak bir bardak ılık suyumuzu, bir bardak sütümüzü, bir bardak sıvı yağımızı, mayamızı, bir yemek kaşığı şekerimizi. Hamur işlerimizde püf noktası olarak e, sadece tuzla mayayı aktif hale getirmiyoruz. Şekerle aktif hale getiriyoruz. Tuzu en son unumuza ilave ederek kullanıyoruz. Aktif hale getirmek için mikser yardımıyla çırpıyoruz. Benim ölçülerim dört su bardağı un ama sizin ununuzun kalitesine göre ölçünüz değişebilir. Eğer e, çok yumuşak bir kıvamsa eğer ilave edebilirsiniz. Çok katı olmasın. Cıvık birazcık hamurumuz olacak. Yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu rulo haline getirip üç eşit parçaya bölüyoruz ve beze haline getiriyoruz. Rulo yaptığımız bezelerimizi üç eşit parçaya bölüp beze haline getirip üzerlerine elimize hafif yağ alarak yağlıyoruz. Diğerlerinde aynı işlemi yapıyoruz. Ve bu şekilde on beş dakika bekletiyoruz. Eşit parçaya böldüğümüz bezelerimizi açıyoruz. Çok fazla bastırmıyoruz. Elimizle hafif dokunuşlarda bulunuyoruz. İnceliği ve kalınlığı tamamen pidemizin şekli, şemali size bağlı. Ben çok fazla büyük istemedim. Küçük şekilde yaptım. Bu kadar. Son olarak İster yuvarlak şekil, ister e, lavaş şeklinde de yapabilirsiniz pidelerinizi. Ve son olarak tırnaklarımızla şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalandığı için kabar kabar. Bu kadar. Üzerini yumurtanın sarısı ve yağ karışımından üzerine sürüp her yerini yedirecek şekilde. Siz isterseniz yağlı kağıda bırakıp hamurunuzu açabilirsiniz. Son olarak üzerine susam serpiyoruz. İsterseniz çörek otu da ilave edebilirsiniz. Ben çok fazla çörek otu tercih etmiyorum. Susam daha çok seviyorum. Tabii o tamamen tercihinize bağlı. Pidemiz bu şekilde yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Ve yüz seksen derece ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika pişirdiğimiz pidemiz fırından çıktı. Servise hazır. Şöyle altını göstereyim. Nar gibi kızardı. Afiyet olsun.